Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri. Sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz 3. 4. 5. sınıflar için önereceğimiz Nurdan Damla hanımefendinin kaleme aldığı çok özel kitaplar. Başta 365 günde sevgili peygamberim ve 365 günde sevgili kitabım Kur'an tanıtmak istiyorum. Yine aramıza yeni katılan Peygamberimizin Mucizeleri ve Peygamberlerin Mucizeleri de gerçekten güzel kitaplar. Ramazan yaklaşıyor. Bizim evde Ramazan kitabı da gün gün Ramazan'ı yaşayacakları bir kitap. Hemen hepsini tek tek tanıtalım. Bakalım yapıları nasıl. 365 günde sevgili kitabım Kur'an büyük boy ciltli, çok kaliteli bir baskısı var. Timaş Çocuk Yayınlarından çıkmış. Danışman da Profesör Doktor Mehmet Emin Aybey, onun danışmanlığında hazırladı. Yine bu kitabın editörü Yusuf Pazarcı Beyefendi'yi de yakinen tanıyorum. Benim de editörlüğümü yapmıştı kitaplarımın. Çok başarılı bir editör. Buradaki resimlemelerine kadar her şeyi çok çok güzel. Peki <clears throat> hangi yaş grubunu öneriyoruz? Aslında bu kitabı sevgili kitabım Kur'an kitabını 10 yaş, yani 4. sınıfa üzerine daha çok öneriyoruz. Ama büyüklerle birlikte 2. ve 3. sınıflarda okuyup değerlendirebilirler. Burada gün gün Kur'an'dan hikayeler anlatılıyor. Ve çok kaliteli bir baskısı ve kaliteli içeriği var. 365 günde sevgili peygamberin bir artık fenomen olmuş. Türkiye Yazarlar Birliği 2007 yılında Çocuk Edebiyat Ödülü almış ki bu ödül çok nadir verilir ve her yazara bir kere verilir. Özel bir ödül. Burada da bu başka dillere de çevrilmiş bir kitap. Çok fazla satışı olan, çok beğenilen bir kitap. Gün gün Peygamber Efendimiz'i anlatıyor. Harika bir anlatım üslubu var. Burada birinci, ikinci sınıflarda bunları dinleyebilirler, okuyabilirler. Yazı puntoları biraz 1-2'ye uygun olmasa da ancak bu kadar sığdırılmış çok neredeyse 500 sayfalık bir kitap, ansiklopedi gibi ama ellerden düşmeyecek ve gerçekten de çocuklarımıza ömür boyu yol gösterecek bir kitap. Anne babaların da özellikle bu iki kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Peygamberimizin mucizeleri yeni çıktı. Yeni aramıza katıldı. İçerisindeki resimlerle ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflara çok çok uygun. Beşlere de tavsiye ediyoruz. Belki ikinci sınıflar için biraz erken olabilir ama yine de tavsiye ediyoruz. Çok güzel bir kitap olmuş. Peygamberlerin Mucizeleri de yine üçüncü sınıfı üzerine tavsiye edeceğimiz bir kitap olmuş. Harika bir kitap. Bizim Evde Ramazan. Nurdan Damla Hanımefendi'nin bir aslında başyapıtlarından bir tanesi. Yayın evine de buradan bir tavsiye. Bu kitap biraz daha büyük boy ve günlük tarzına çevrilmeli. Çok özel bir kitap olmuş. Gün gün Ramazan'ı geçirmesini sağlıyor. Etkinlikler öneriyor. Gerçekten büyük boy ve etkinlikli hale getirilmeli.
Besmele Haziresi her şeye Bismillah'la başlamayı çok güzel anlatılan bir kitap olmuş. İkinci sınıflara çok uygun, 3 ve 4'lere çok uygun harika bir kitap Besmele Haziresi de. Yine Nurdan Damla hanımefendinin çok güzel kitaplarından. Bence bu kitapta etkinlikli hale getirilmeli. İçerisinde etkinlik yapılmalı. Dünya Çocukları Peygamberimizi tanıyor. <clears throat> Dünya çocuklarının gözünden, onların dilinden Peygamber Efendimizin özellikleri ve güzellikleri anlatılıyor. Yine çok başarılı 2. 3. 4. 5. sınıflara tavsiye ederim. İkinci sınıflar için bu kitapların çoğu biraz erken ama gerçekten iyi öğrenciler olabiliyor. Yoldaki ipuçları farklı bir kitap. Bir gencin başından geçen bir hikayeyi anlatıyor ama elimizde olanların kıymetini bilmeyi harika anlatmış bir hikaye, bir kitap. Çok beğeneceksiniz. Bu serimizde 3. 4. 5. sınıflara bu kitabımızı da tavsiye ederim. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan Nurdan Damla araması yaptığınızda veya kitaplar ismiyle aradığınızda çıkıyor. Yine WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kapıda ödemeyle gönderiyoruz. Kredi kartıyla da sitemizden alışveriş, kitapandkitap.com'dan alışveriş yapabilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.